Staj boyunca tavsiyeler. İlk tavsiyem şu olabilir arkadaşlar. Staj yeriniz sizi çalıştıracak bir yer olsun. Yani staj boyunca sizi bir köşede oturtup hiçbir işe karıştırtmayacak bir işletme seçmeyin. Staja başlamadan bunu bilemezsiniz elbette. Biraz şansa kalmış ama yine de mümkün olduğunca iş yapacağınız bir yer seçin. Stajda ne kadar yoğun iş yaparsanız o kadar çok konuda deneyim edinirsiniz. İşleri küçümsemiyoruz. Size verilen her işi yapmaya çalışın arkadaşlar. İşleri küçümsemeyin, iş beğenmemezlik yapmayın. Ben mühendislik öğrencisiyim, hukuk öğrencisiyim, fotokopi mi çekeceğim demeyin. Fotokopi çekme deneyimi bile önemlidir. Küçük de olsa bir kazanım olarak bakın buna. Evrak işleri, Excel, tablo doldurma işleri de buna dahil. Bu küçük işlerle başlarsınız. Ya her zaman küçük işlerle başlanır zaten. Daha sonra önemli işlere geçiş yaparsınız zaten. Diğer bir tavsiyem, kendinizi ezdirmeyin arkadaşlar. İşletmelerde stajyeri ayak işleri yapan kişi olarak gören insanlar olabilir. Bu tipler kendilerini belli eder zaten size olan yaklaşımlarından. Bu kişileri saptadığınız zaman onlardan uzak durmaya çalışın. Yani size verilen iş gelişiminize katkı sağlayacak bir iş ise bunu yapın, kazanç sağlayacaksanız. Ama tutup da size arabasını yıkatmaya çalışan olursa da ona dur deyin, kendinizi ezdirmeyin. Yine aynı şekilde sizi kişisel asistanı gibi kullanıp çay kahve servisi yaptırmaya kalkanlar da olabilir. İlk birkaç seferinde nezaketen istediklerini yerine getirebilirsiniz. Ama bu sürekli hale gelirse buna da bir dur demeniz gerekecektir. Sohbetlere katılıyoruz. Stajınız boyunca bulduğunuz her fırsatta ileride meslektaşınız olacak insanlarla vakit geçirmeye çalışın. Onları işlerini yaparken izleyin, merak ettiklerinizi sorun. Öğle aralarında, molalarda yanlarına gidin, muhabbetlerine katılın. Yani ileride yapacağınız meslekte yer alan bir insan nasıl çalışır, nasıl bir ortamda bulunur? Bunlar hakkında fikir edinmeye çalışın. Tabii bunu yaparken de çok fazla sıkmayın, rahatsız etmeyin insanları. İyi bir intiba bırakın. Staj faaliyeti mezun olduğunuzda iş bulmanızı kolaylaştıracaktır arkadaşlar. Yapacağınız iş hakkında az çok fikriniz oluştuğu için kolay adapte olacaksınızdır. Staj yapacağınız yerde eğer iyi bir intiba bırakırsanız o firmada işe başlama şansınız oldukça yükselecektir. Bu yönden stajı ciddiye alıp hakkınızda iyi bir izlenim bırakmanız faydanıza olacaktır.